Eslem bugün okula gitmemiş. Ben onun ödevlerini alayım da ona bir kışkırtma yapayım. Aa, bagajları açıkmış. Ben bunların bagajını vereyim de e, ikimiz aynı anda birlikte gidelim. Oh no. Kapatmam lazım. Ama nasıl kapatacağım? Kapatıyorum.
Okula gidelim annem. Okula öğretmen ödevlerini bıraktı masaya. Eslem bugün okula gitmedi arkadaşlar. Hemen gidelim ödevini alalım. Okul kapanmadan. Hadi bin bakalım. Eslem bugün okula da gitmedin. Pelin suyu da görmedin. Ay ne güzel değil mi?
Evet.
Ay ne kadar güzel şu kızsız hayat ya. Ay çok şımarık ya. Bütün her yeri birbirine katıyor.
Farkındasın değil mi?
Farkındayım tabii annem. Ay iyi ki haber vermedik.
Geçen
Peşimize takılır gelirdi ha. O yüzden sessiz sedasız gidelim.
ya okuldayız tamam.
Yok anneciğim okul kapandı. Okulda olmaz. Bizim öğretmenimiz ödevimizi bıraktı masaya. Biz onu gidip alalım.
Tamam.
Ödevimizi yapalım.
Tamam.
Tamam mı? Okula gitmedik diye ödev yapmamazlık yapmıyoruz değil mi Eslemciğim? Hadi hemen okula gidiyoruz arkadaşlar. Hadi Eslem geldik annem. Şu ödevlerini alalım. Hemencik okul kapanmadan. Okul hala açık bu arada arkadaşlar.
Evet.
Hadi iniyoruz. Gel bakalım Eslem, hadi iniyoruz anneciğim. Ay.
Ay. Yok öyle çok şükür. Anne ben çok susadım. Şu bakkaldan hemen su alalım mı? Benim boğazım kurudu galiba.
Tamam annem hadi gidelim alalım gel.
Hadi.
Koş. Suyumuzu alalım, okul kapanmadan ödevimizi alalım ya. Aa. Ne yapacağız ödevimizi almazsak? Öğretmen bu sefer de eksi yazar Eslem.
Ay nefessiz kaldım. Ay ben su istiyorum. Ama e, Eslem'in ödevini yırtmam lazım. Ay, şimdi çıkmam lazım. Ay burası da ne daracıkmış ya, nefessiz. Ay şükür sonunda güneş ya kapkaranlık yerde duruyordum. Ay boyum yetmiyor. Nasıl uçacağım koyuyorum. Ay şükür ya. Ay gideyim de şimdi Eslem'in de ödevlerini yırtayım, aklı başına gelsin. Ha ha ha.
Hadi Eslemciğim içtin değil mi suyun annem? Hadi bakalım gidelim. Şu ödevlerini alalım ya. İyi ki okul kapanmamış. Ay, bakar mısın? Her yerde çocuk var. Ay biz gelsek hemen kızarlar ya. Değil mi? Okul kapandı derler. Ben bir kere geldim ödevini almaya. Hemen beni çıkarttılar ödev. Okul kapandı diye koş. Koş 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 sınıfına. Koş.
Gelir misiniz?
Eslem'in sınıfına gidiyoruz.
Benimki üç F'nin yanında.
Öyle mi? Koş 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 koş. Ay yoruldum Eslem.
Bazıları iki B aşağıda biliyor musun? Aa sınıfta bomboşmuş, gideyim de ödevlerini yırtayım da öğretmeni ödevlerine eksi versin. Nerede bu ödevleri? Acaba burada mı bir bakalım?
Nerede ki? Aa, bu mu yoksa? Bakalım bir Eslem yazıyor mu üzerinde? Hayır, Erva yazıyor. O zaman bir bakalım. Dur bir. Eslem. Ah işte Eslem'in ödevi. Şunu kapatın da öğretmen bana kızar şimdi. Şimdi ödevini yırtacağım. Yok ben bunun ödevlerini saklayayım. Gizli gizli götüreyim. Bunu bulamasın sonra. Nereye saklansam öğretmenin masasına saklanayım. Aa, ödevlerini unuttum. Bu ödevleri nereye koysam? Yoksa buraya mı koysam? Buraya koyayım. Ödevlerini bulamayacak. Ya da başka bir sıranın altına mı koysam? Evet böyle yapalım. Bu görür. Bunun gözleri cin cin. Nereye koysam? Burası benim yerim. Ben buraya koyayım. Yaşasın, burada bulamayacak şimdi ben masana ineceğim. Ya bu da çok büyükmüş kız. Ben buraya nasıl sığıyorum? Senin yemek yemen lazım.
Niye?
Neden de?
Neden?
Kaplumbağa deden.
Aman Eslem. Hadi gel anneciğim. Ki. Tamam geldik Eslem. Hadi gir içeri bakalım ödevlerin nerede? Kapıyı da örtelim. Dedim ki Eslem öğretmenine.
Hı?
Hocam dedim Eslem'in ödevlerini sıranın üstüne bırakın, masanın üstüne dedim.
Tamam.
Masanın üstüne bırakacağım dedi.
Hangisi?
Ama hani yok burada.
Ne konuşuyor musun?
Kendi sıranın altına bir bak bakalım. Sen nerede oturuyorsun Eslem? Hadi bakalım anneciğim. Nerede?
Burada.
Orası mı?
Burası benim yerim. Sıram ben de oturuyorum.
Burada mı oturuyorsun?
Burada.
Hani bak bakalım sıranın altında orada mı?
Ee, Türkçe, matematik, hayat bilgisi yok.
Yok mu?
Hı hı.
Aa nerede acaba?
Gel bir dolaba bakalım.
Masanın altında mı? Yok.
Bunun masa altı yok.
Bir de şuraya bakalım. Dolapta mı acaba? Aç bakalım.
Ay, bu mu acaba? Bakayım. Erva.
Aa Ervan'ınkini bırakmış, bizimkini bırakmamış.
Evet.
Nerede bizim ödevimiz Eslem?
Ee, şuna bakayım. Aa, bak dur, şurada bir tane daha da var.
Onda ne yazıyor?
Ee, bunda bir şey yazmıyor.
Ervan'ınkini alalım. Ervan'ın ödevini veririz. Hangisiydi kızım? Ay karıştırdık Ervan'a. Şu Ervan'ın ödevi.
Bu ne kız? Bu ne?
Canım öğretmenim diye biri yazmış. Dursun. Ervan'ın ödevini de verelim anneciğim ama bizim ödevimiz nerede ya?
Hı?
Aa bizim ödevimiz nerede?
Bilmiyorum ki.
Nerede acaba ya? Burada da yok. Öğretmen bıraktım demişti ama nereye bıraktı acaba? Eslem yok burada. Ee, bir öğretmenler odasına git de bir bak bakalım. Öğretmen oradaysa sor, tamam mı? Ödevlerim nerede dedi. Ben seni burada bekliyorum, tamam mı anneciğim? Hadi koş kızım koş.
Ha ha ha.
Aa, sen beni arıyorsun.
<gasps> Pelin Su sendin demek. Biliyordum senin olduğunu. Nasıl geldin sen buraya? Ha? Yürüyerek mi geldin? Ama nasıl geldin ya? Evta nerede? Nasıl geldin? Bizim burada buraya geleceğimizi nasıl biliyordun sen bakayım?
Söylemeyeceğim. Kızarsın.
Niye kızayım ya? Çocuğum sen ne işin var burada? Bir de Eslem'in ödevini almışsın. Nerede Eslem'in ödevi? Çabuk getir. Çabuk getir. Çabuk Pelin Su.
Ne o nerede o koyduğum yeri unuttum.
Nasıl unuttun? Çabuk bul. Hemen hepsine bak. Neredeyse bul.
Ah.
Orada mı? Ah Pelin Su. Bir de Eslem'i gönderdim öğretmenler odasına.
Değil mi?
Hayır sakın. Eslem'in o ödev.
Şaka mı?
Hayır Pelin Su. Hemen eve gidiyoruz. Çık çabuk çık. Çık. Seni annene söyleyeceğim. Annene şikayet edeceğim seni.
Gel. Gideceğim. Ee, bagaja giydim bagaja.
Gelsi geldin. Bizim arabanın bagajına mı girdin? İnanmıyorum Pelin Su. Seni de annene şikayet edeceğim. Bir daha böyle gizli gizli gelmek yok, tamam mı? Seni arayıp bulam Seni arayıp bulamazsa ne yapacak?
Gireceğim.
Çok çok korkmuştur şimdi, çok endişelenmiştir senin annen ya. Hemen arayayım anneni de söyleyeyim bizim arabayla.
Hayır. Benim annem hastanede ilaç aldı.
Hayır saçmalama, bana haber verirdi. Seni evde yalnız başına bırakır mı? Pelin Su.
Beni eve koydu, evin kapını kilitledi, ben de camdan çıktım.
Hii, bir de gizli gizli çıktın. Seni annene şikayet edeceğim. Bir daha kesinlikle evden çıkmana izin vermesin. Kap
Sonra önüne not bıraktım. Anneciğim ben saklandım dedim.
Ay Pelin Su çok yaramazsın.